Hayal gerçeğin ilk adımıdır. Ve hayallerin kadar yaşarsın hayatını. İlk adımı atmak zordur bu yolda. Doğru, bu yol zor ve çetin. Üstelik yanında bulunanlardan da eleştiri alıyorsun. Sana yapamaz diyorlar. Onlara bakma. Onlar tembel bir hayatı seçtikleri için öyle diyecekler elbet. Senin ne istediğin, neden istediğin işin rengini belirler. Sana dur, koşma, yavaş ol dediklerinde aldırma. Bu sana yetişemeyecekleri içindir. Çünkü başarı isteyenlerin, arzu edenlerin olmuştur her çağda. Hayatta ne istiyorsan hepsi önünde. Git ve al, o kadar. Fakat yolda giderken hırsa ve kibre kapılma. Kader gayrete aşıktır, hırsa değil.